Merhaba sayın seyirciler. <laughs> Sayın seyirciler demişim. Merhaba sayın izleyiciler. Keyfiniz nasıl? Keyfiniz iyi mi? Keyfiniz iyiyse bir video like atarsınız ya. Ya kardeş. Şimdi kardeş. Bak. Dur nereye gitti bu ya? Bu, bu mod. Bak yine yeter açık herhalde benim. Bir dakika yeter kapatayım. Arkadaşlar iki dakika bir şey göstereyim. Mesela diyelim ki telefon kasıyor. Değil mi? Şu özel efekt düzeyi var. Gördünüz mü? Bak yazıyor tamam. yüzde elli bak özel efekt düzeyi. Bunu düşürdüm. Bunu yüz otuza düşüyoruz. G diyoruz, G diyoruz. Bakın kasma gider. Açık olsun gider. Eğer gitmezse sıfıra kadar indirin yani. Sıfıra kadar yolu var kardeş. Anladın? Arkadaşlar bu mod Türk Traktör Turbo modundur. Baştan söyleyeyim. Yok çalmışsın etmişsin demeyin. Ben adamın ismini dayı veriyorum. E, mod benim değil de adamın kanalını açıklamaya bırakacağım. E, oyunun linkini de yorumlara bırakacağım. Gidin kanalına abone olun, destekleyin ki daha çok güzel modlar yapsın kardeş. E, öyle yani. Şimdi dayılar. Traktör Turbo ve Enes Eker'in yaptığı bir mod. Bakın küçük traktörde ne, neler var hepiniz görün. Zaten hepiniz görüyor. Başka kim görecek değil mi? <laughs> İngilizce konuşuyorsunuz kral. Kurtlar Konseyi diyor bak. Mesela. Başka neler var? Bakın böyle bak. Bunlar var işte. Bir de bunlar var. <laughs> T D yüz on, T D yüz D. Yani bayağı çeşit, bayağı bir çeşitli motorlar var yani kardeş. Şu neymiş? T D beş diyor bak mesela. Ee, T D seksen Blue. Sonra normal traktöre bakın bunlar var. Bayağı bir var mı yani? Maşallah. Oy. Oy oy oy. Sevdim seni kara kız. Ende işlerimle. Bak patoz şeyde bak burada. Patoz da var. Normal beş nokta seksen de var. beş nokta doksan da var. Yani oynayın. Güzel bir mod. Tavsiye ederim. Kamyonlar bölümünde bunlar var. B M C Fatih bak. Sonra dayılar. Çeşit, çeşitli kısmında <clears throat> bakın. Görmüş olduğunuz üzere bak şu var, bak bunu çalışıyorum ki ya. Mağazada diyor. Bu şeyler nasıl kullanıyor bilmiyorum. Mesela onu alıyorum bir şeye bilmiyorum valla.
Arabalar bölümünde o bak. B M W i sekiz iki bin on beş model. Ha dayı her şey var yani. Oynayın. Hani oyunun keyfine, sefalete o yani oynayın işte ya. <laughs> Sen ya mod güzelse oynayın diyor. Mod güzel ise bekleyin üç hafta sonra yine başka modla atarım yani. Elim boş olsun atarım da elim boş o, elim boş elim boş derken ya mesela. Ya dayı boş değil de yani. Dolu olsa o modla atarım ben çünkü sıkıntı yok yani. Siz yeter ki oyunu beğenin yani. Yani bayağı bir beğeni gelsin. Ben bazen bu şey bazen atısım geliyor, bazen atısım geliyor. Benim keyfim film biraz bazen yerinde olunca atısım geliyor. Keyfim yerine olmayınca at, at, atasım gelmiyor. Değişik, değişik bir sistem işte. <laughs> Yani siz beğeni atın, ben devamını getireyim dayı. İyi, iyi beğen gelirse devamı geliyor yani böyle modlar. Atarım yani buradan hemen lak alırsınız kral. Ben, bir de ben büyük kanaldan da oyun videoları falan paylaşıyorum. Büyük kanalda bir uğran Barış Çobi'ye. O da güzel mod oyun oynuyor. Yani. <laughs> Yani sadece oyun oynuyorum. <laughs> bir, bir yani başka bir yaptığım bir iş yok yani o da. <laughs> Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yani bu video bayağı bir açıklama oldu herhalde. Açıklama videosu gibi bir şey oldu bu video. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. E, Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. E, böyle videolar için beğeni tuşuna basın. Yorumlardan da e, yani yorumlardan ya bir şeyler yazın yani. Keyfim iyi, sen nasılsın, iyi misin abi falan, reis gibi cümleler kullanırsanız iyi olur. Hem keşfetim açılır hem de yani ne güzel şey yani hoşuma gider yani kral. Neyse kral. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.